Herkese cümleten selamun aleyküm. Recep Pekşen Hayvancılık kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Kastamonu'dayız. Bugün Kastamonu'da köyleri gezeceğim. Bugün yaklaşık bir sekiz on köy gezeceğim. Hayvan arayacağız. Ayrıca babamın da aldığı birkaç hayvan varmış. Ee, onları da yükleyeceğim. Onları kaça aldı? Bir tane gebe inek almış. Bir tane kaliteli bir dana almış. beş yüz kilo altı yüz kilo civarında. Onları yükleyeceğiz. Birkaç yerlerde hayvanlar varmış. Kaliteli danalar varmış. Onlara bakacağız. Hepsinin fiyatını paylaşacağım bugün sizlerle. Şimdi köylere ilerliyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Hala selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol hala, nasılsın?
İyi, çok şükür Allah'a.
Allah iyilik versin. Çobanlık sana mı kaldı ya?
Her zaman bende.
Niye, hani çağçoluk nerede?
Yok yok.
Ya.
Herkes çalışıyor.
İstanbul değil mi?
İstanbul, Tosya'ya.
Ver elini öpeyim.
Sağ ol. Kimlerdensin?
Hala ben Amasya Sulova'dan geliyorum da.
Ha.
Şimdi Kastamonu'da birkaç babam köylerde mal almış. Şimdi onları almaya gidiyorum. Oraya camiye durduydum da.
Ha.
Ondan sonra seni gördüm, dedim bir sorayım bakayım belki var mı?
Sağ ol.
Satılık var mı?
Buzağı var, olur mu?
Erkek buzağı mı?
Erkek.
He, hani hangisi?
Burada değil de ahırda.
He, kaç aylık?
Beş aylık.
He, o kendi boğandan mı tohum mu attırıyorsunuz?
Kendi babamızdan.
He, hangisi babası?
Babası dur. Birisininki şu da. Şu.
He.
Birisininki de şu yolun kenarındaki simente.
İki, iki tane mi var?
İki tane var da birisi bir ay küçük ontakinden.
He, olur yarar bize.
Şimdi adamlar burada yok. Arasam da sorsam olur mu?
Olur hala. Numarasını biliyor musun, benim telefondan arayak? Ha, var mı telefonun?
Ben ararım var.
Tamam ara. Para bir yana mal bir yana.
<laughs>
Adamlar ne iş yapıyor?
Şimdi e, tapucular geldi de.
He.
Köylerde ha.
Kadastroya he mi? He.
Onlar olmayan yerler varmış da ormana kalan yerler onları yapıyorlar.
He.
Neredesin? Ha şey. Mal almaya insan gelmiş de buzağlara bakacaklar. Gelir misin? Kavalaluğunda. Geliyorum diyor. Şu dipteymiş.
He.
Bir komşunun daha vardı. Ona da diyeyim bakayım.
Ha, oralardalar mı?
Komşu evde evdeydi.
Sende iki tane erkek dana var değil mi?
Evet.
İyi, Allah bereketini arttırsın.
Amin cümlemize.
Hala kuşburnun var mı?
Az.
Ha, kendine göre.
Ya ben toplayan da az oldu. İki, iki gündür topladım.
He. Bir ölçek yok değil mi?
Bir bakış vardı bile. on kilo ne.
Satıyor mu?
Satıyorum.
Kaç liradan?
altmış beş.
altmış beş liradan.
Alıyorsunuz mu?
elli liradan ver de alayım ya.
altmış beşten verdiler. Dün, dün verdiler hatta şeyde, çarşıda.
Vallahi ver hadi at, şeyden ver hadi altmıştan ver de o zaman hadi alak.
altmış beş daha versek olmam.
Ya olmaz. Pazarlık yapak da. <laughs> on kilo var mı on kilo?
Ben de herhalde ölçmedim de.
He, kantarın da yok.
Kantarım yok.
Ölçeğin var mı?
Ölçek vardı o.
He, bir, bir ölç.
Komşu, komşuda vardı o.
Bir ölçek vereyim diyorsun değil mi? Dur annemi arayayım bakayım.
on kilo vardı yine. Hiç.
Şşt. Benim danaların anaları hangisi? Benim danaların anaları hangisi?
Birisi şu.
He.
Biri de şu yukarıki.
Alalı olan.
Evet.
Emmi selamun aleyküm.
Satılık buzağı ama. Satılık buzağı ama.
Emmi Ali Hoca'ya ne kadar çok benziyorsun sen ya.
Aleykümselam. Recep Pekşen mi?
He ya, tanıyor musun?
Tanımam abi, telefonda her zaman izliyorum ya.
Ya Allah razı olsun, sağ ol.
Hoş geldin Sefa'ya.
Hoş bulduk.
Satılık buzağı mı? Yok yok.
Merhaba dede. Ya ben babam şu ileri köylerde adını unut, şeyh bilmem bir şey dedi. Oradan mal almış da ben de abi camiye durduydum. Baktım hala mal gidiyor. Hala kolay gelsin dedim.
Bin şuraya.
Mal var mı dedim. Ali Hoca'nın küçüğü mü o ne sen büyüğü mü?
Bir kutuya.
He. Tanıyorsun he mi?
Ben telefonda izliyorum.
Babamı tanıyor mu?
Babamı görmedim de öyle telefonda tanıyorum.
Sen Me Mehmet amcayla babam çok samimi senin babanla.
Biliyorum biliyorum. Ben telefon bu
Bakın bakayım.
buzağı mı? Bakalım. Köye gittiler köye. Ben gitmiyorum köye şimdi. Ben buzağı satmaya gidiyorum. Pazara gidiyorum.
Sen nasılsın emmi?
İyi şükür Allah'a abi ya.
Allah iyilik versin.
Siz iki kardeşsiniz değil mi?
He, benim bir büyüğüm var. Demek bizi takip ediyorsun he mi?
Hocanın ineğini almışsınız. Bir ay sonra mı iki ay sonra mı satıyorsunuz. Baktım telefondan akşam yatınca izliyorum.
He.
İneğin buraları hep sıçan yemiş gibi çok Tüyleri hep kalkmış idi. Niye öyle?
Yok canım, ne sıçanı.
Ya abi baktım yine tüy inek bayağı zayıflamış idi.
Allah Allah.
Böyle bir çamur gibi alanınız var. Çamur, çökek. Bir tane bana bir...
Ya emmi o zaman kış günüydü.
Ha kış günüydü.
Belki üşütmüşüzdür. Ceyranda kalmış olabilir. Yoksa sıçan falan yok yani.
Bunu bir yeni mi aldınız? Bunu bir yeni mi aldınız? Bunu biz de mi var? Bunu biz.
He minibüs de var. <laughs> Biliyorum var.
Ben telefonda takip ediyorum. Boyuna siz de bana mesaj geliyor.
Ya.
Bunu biz de almışsınız gidike çekiyorsunuz gördüm ben.
He ya.
Siz şimdi buradan Kosya'ya mı ineceksiniz?
Yok ben Kastamonu'ya gideceğim. Babam yok, ben tek geldim.
Sen de Renault mu var? Renault mu var?
He Renault var. Babamda Renault var da. Ben de yeni bir araba aldım ya. Megane aldım ya.
Ben sizi görüyorum usta.
Allah razı olsun emmi ya. Vay be, demek tanıyorsun emmi.
Abi sizi bunu biz almışsınız gelirken ne?
Minibüsü şoföre verdik ya. Şoför gidiyor geliyor artık.
Selamünaleyküm. Evet Özcan sıra sende, çıkıp koyuyoruz dışarı.
Selamünaleyküm.
Çıkarıyoruz mu içeriden bakıyoruz abi.
Çıkar, sıkıntı yok emmi. Ya da bağlıysa hiç şey yapmayak.
Bağlı mı boşta mı? Salsın salsın.
Nasıl dersin? Bağlı basak diyorsan bakak emmi. Bir daha şey yapmayak. Bağlatmayla uğraşmayak. Burası senin değil mi?
Bura benim değil. Bura komşumun.
Ha komşunun.
Amcaoğlunun.
Amcaoğlu mu? Siz, siz dört oğlandınız emmi emmi.
Biz üç kardeşiz de bu dedemin kardeşinin oğlunun oğlu.
Selamünaleyküm. He bereketli olsun abi.
Özcan çıkar sen orada korkmuyor musun? Sen çık abi.
Yok ya şey yapma, gözüküyor ya. Bir şey yok.
Alıcı gözüyle bak. Öyle boştan bakma.
Yok emmi ben öyle buraya ta Sulova'dan buraya gezmeye gelmedim.
Dört çarpı dört.
Dur bakayım. Şşt. Bu şey mi emmi? Aşı mı bu?
Aşı.
Dur. Az dön bakayım, götünü dön az. Dön götünü. Maşallah. Uf.
Bu iyi.
Emmi bu da süt buzağısı ama.
Onu değil, onu satmıyoruz.
Hasade bu mu?
Oo.
He iyi tamam.
Gel dışarı çıkalım. Tam kokmasın bizim üstümüze. Bizim kıyafetimiz iyi. Özcan. Evet abi.
Ne istiyorsun abi ona?
Patron sen mi karışıyorsun? Sen mi karışıyorsun?
Güzel bir şey de.
Ya hepimiz karışalım şu erkekliğiyle.
Ha ne istiyorsun şimdi bu zoya? Ustam. Bir kere baştan konuşalım. Dargınlık yok.
Yok emmi estağfurullah.
Yabancı değiliz. Para peşin.
Tabi tabi para, para bir yana mal bir yana, sıkıntı yok he.
Para hesaba yatıyor. Ha mal bir yana. Şimdi baştan konuşalım.
Yok yok sıkıntı, doğru diyorsun. Baştan dövüşek. Doğru diyor.
Hiç boştan çene yormayalım.
Yok biz Ali Hoca biliyor bizim işimizi. S- sıkıntı yok.
Olsun kim bilirse bilir.
Yok biz vadeli iş yapmıyoruz zaten.
Emine ne istiyorsun abi?
Kaç isteyelim? Yüz on.
Biz vadeli almıyor da satmıyor da.
Yüz on isteyelim.
yüz on mala kaç aylık o buzağı?
Altı aylık, altı ay bitiyor gayrı.
Hala ona güzel bir şey de de atayım bak, transitim de caminin önünde. Ben öyle gezmeye gelmedim.
Sen bir şey de bakayım Mustafa.
Sen de bir şey.
Para bir yana mal bir yana.
Tamam. Tamam. Sen de bir şey de fiyatını.
Hala ne diyeyim ya?
Sen de bakayım.
Vallahi ne diyeyim hala, sen yüz on deyince gözüm korktu ya, bir daha bakacağım.
Gözüyle bak.
yüz on lira.
Altı ay bitti, altı ay bitiyor gayrı. Yediye dönüyor.
He altı yaş altı ay.
Vallahi hala daha süt içiriyorum ama.
Hala buna güzel bir şey de de.
Kaç gider? Yüz kağıt olsun.
Ya hala sen buna seksen lira de ya.
seksen. Geçen video seksen beşe kadar çıktı. Ben yüzden aşağı olmaz diye bilmedim. Ulan geçen videoda seksen beşe kadar çıktı. İlkinki adam doksan beşe çıktıydı. Bir kere de sonradan birini öykülendim bıraktı gitti. Bir daha gelmiş sonradan ben de vermedim ona. Geçen bıraktın gittin diye. Şimdi yedi aylık olacak. Yediye basıyor gayrı bu. Şunu yüze yapalım.
Hala yüz lira etmez de ben seksen lira dedim ya.
Gider gider. seksen de pek az. seksen de pek. Hala daha ben buna süt içiriyorum valla zayıflamasın diye.
Anası yaylımda değil mi?
Yaylımda.
Tohum attıydınız işe.
Hadi ne bileyim. Tom, tom. Ha.
Hakkını bir mal.
doksan beş dediler idi. Bu da
Ha, geçen.
Yok seksen beş lira verdiler dedi halam.
yüz dedi.
seksen beş idi. Sonraki adam doksan beşe kadar çıktıydı. Ben de yüzden aşağı olmaz diye vermedim.
doksan yediye alayım demiş, birader de hemen yüzden aşağı demiş, öykülenmiş, adam gitmiş.
Ha, onun için öykelendi.
Şimdi bir şey doğru konuşalım. Sen yabancı değilsin.
Yok emmi yok, sıkıntı yok da.
Bizde yalan yok.
yüz lira da etmez emmi, o kadar da şey değil.
Zor aşağı değil usta. Zor aşağı değil.
Ben buzaya lafım yok ama parası.
Al, al da bir de.
Ha, sen yürü kışkırtma için.
O zaman seksen beşe bize ver hala.
seksen beşte az.
Az değil hala ya, ne olacak?
Az ya.
Az değil vallahi.
Sen bundan kar yaparsın.
Ya hala ben şeyine değil.
Sen güzel motorun üstüne koy.
E?
Motorun üstüne koy.
Niye bilme ya?
He?
Almasana artık.
Bir kadar kuş bu niye yetmişten alıyorum da bu baya niye değerli?
Ya yetmiş değil, tamam yetmiş beşten aldım onu, tamam. Kuşburnunun lafı mı olur hala? Tamam yetmiş beşten.
Tamam Gülizar abla yetmiş beşten aldı.
dört kilo mu o?
dört kilo.
Tamam siz de bana danayı verin hala.
Ama aşağı düşmeden arada.
Ya ben...
Aldım diye.
Eh.
Sana şunu çocuğun dediği gibi paraya olursa olur, olmasa ben bu soyu bağlıyorum.
Hala o zaman sana tek bir kelime söyleyeceğim.
Ha.
Sen de beni geri çevirmeyeceksin, tamam mı?
Çevirmeyeceksin sen de çocuğun dediğini kırmıyorsun.
doksan iki liraya hayırlı olsun, tamam mı? Yok hala daha uzatma da.
Yok, hiç imkanı yok. O zaman ben bağlıyorum.
Ya hala ya daha uzatma, İ B A N'ını göster, paranı vereyim hemen.
Yok.
Usta, ismin neydi senin abi?
Recep ya nasıl bil diyorsun ya, tanıyorum akşama kadar izliyorum diye.
Ha? Tamam biliyorum, biliyorum. Baban ismi Mehmet değil mi?
Yok babamın adı Cevdet, senin babanın adı Mehmet.
O zaman senin telefonda senin ismin geçiyor.
Benim adım geçiyor he.
Kamera çekiyor mu?
Ya şunu bitirek şunu.
Ha bir paket de.
O parayı aldım bile.
Tamam bitirek de gidek. Hala.
Sen o parayı bitirdik bile, hiç uğraşma.
Tamam abi. Ne yapak biliyor musun? Ben şimdi mal yükleyeceğim. Kastamonu'ya gidiyorum. Hala.
Yüzden aşağı olmaz değil.
Sağ olasın yerine gayrı bırak.
Ben dediğim rakam doksan beş.
Ben Kastamonu'ya gidiyorum mal yüklemeye.
Allah işini rast getirsin, sağ ol.
Şş, hala. Az dinle ya.
Ha.
iki üç saate kadar geleceğim. Belki dört beş saate de bulabilir. O zaman yükleyek. Paranızı şimdi atayım. O zaman da yükleyeyim, tamam.
doksan beş olursa.
doksan iki lira hala ya.
İmkanı yok. İmkanı yok. Yok.
Tamam doksan iki diyorum bak.
Yok.
Tamam doksan ikiye hayırlı da.
Yok.
doksan beşe alırsan bak ben bak ben pazarlık yapmıyorum.
doksan beşe yemin ettim abi.
Ben sana tek fiyat verdim.
Tamam bak ben de ben de ben de şey yapmadım.
yüz liradan aşağı bilmedi daha bak Erol abi de diyor.
Tamam bak ben de bir şey demedim.
Ben ben ondan lafının üstüne doksan beş dedim.
Ben de bir şey demedim.
doksan beş dedim. Onun için doksan beşe alırsan bak doksan beşe alırsan dana senin.
Yok. doksan ikiye vallahi hayırlı olsun diye. Tamam doksan ikiye hayırlı olsun diye.
Ha, almasan canın sağ olsun.
doksan ikiye hayırlı olsun.
Yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun, sağ ol. Geldik gezdik de.
Yani doksan beşe alırsan dana senin.
Tamam doksan ikide beni boş çevirmeyin, gideceğim.
Ya boş çevirmezsen
Daha, daha Kastamonu'ya gideceğim ben.
Yani üç lira üstünden doksan iki doksan ikiyi veren doksan beşi de verir.
Tamam olsun. Şş, ya yok vermesinden dolayı değil de abi.
doksan ikiyi veren doksan beş.
Gözümü şimdi ben malı geri çevirmeyeyim diyorum.
Şimdi yüz bak normalde yüz liradan aşağı bilmiyordu.
Ya ben malı alayım
bilmem
Ben dedim
diyorum.
ben, ben geçen adama bir yüzden aşağı
doksan beşti.
Hala ben malı alayım derdindeyim, anladın mı?
ben doksan beşe çocuğun çocuğun e, alamasan canım.
doksan beşe alamam dedim hala. Vallahi oradan o zaman tamam bir şey söyle, ben senin üstüne laf söylemeyeceğim, tamam mı?
Ya ben bak ben ne diyorum sana?
Bak ben doksan beş alamam diye yemin ettim. Bir şey söyle, ben senin lafının üstüne.
Tamam doksan dört buçuğu al.
Ben de yüzden aşağı ben de yemin ettim, çocuğu kıramadım.
Hala bak ben şş, bir şey diyeceğim hala.
Yani şimdi
Bir şey de tamam, daha lafın üstüne laf söylemeyeceğim. Söyle. Bir şey.
Çocuğun düdüğünü alırsan işte.
Bak ben ona yemin ettim doksan beş alamam diye.
E o zaman canın sağ olsun. Çocuk neyi doyurur da çocuk, çocuk neyi doyurursun?
Bak bir şey söyle. Tamam bir şey söyle. Bak ben oradan ben çocuk doyururum, sıkıntı yok. Ben, çocuk var mı burada?
Çocuk yok ama olsun sana da var.
Tamam ayarlarız, sıkıntı yok.
Çocuğu kırma.
Ufak hesabın derdinde değilim hala.
Çocuğu kırma hadi.
Şş.
Onu ben yüzden aşağı alayım.
Ufak hesabın derdinde değilim. Vallahi. Tamam mı abi?
Çocuğu kırma hadi.
diyor ya bak.
Tamam doksan iki buçuğa bak, ne senin dediğin ne benim dediğim. Orta yolu.
Normalde yüzden aşağı vermiyordu.
Ya orta yolunu konuşak.
Yüzden aşağı vermiyordu. Ben doksan beş dedim.
Tamam doksan iki buçukta orta yolu bırak.
doksan bak.
Bir şey söyle tamam
Hadi işte.
Bak ben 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 tek rakam söyledim.
gideyim ben de. Paranı atayım gideyim hadi.
Ben hiç pazarlık yapmadım. Yapman da.
Şş, abi.
Şimdi danayı gördün.
Sen benim numaramı dal, gene olursa gene ararsın. Sıkıntı yok.
Danayı, danayı gördün. Şimdi ha.
Dalana lafım yok abi. Elinize emeğinize sağlık.
Ya şimdi ha doksan beş gitmez mi? Gider.
Ya
Bu danayı bulsan
Daha fazla bile.
dananıza lafım yok.
yüz de eder.
Dananıza lafım yok.
Yani şimdi hakkı neyse onu vereceğim.
Tamam bir şey de oradan bir şey de bana bırak oradan, bana mazot paramı bırak tamam diyeceğim.
İşte bak ben sana ne diyorum? Benim bak şimdi mazot parası daha buralardan da çıkar.
Ya yok ben şey değil, oralara da bakacağız.
Bura, burada şimdi sen bunu biraz besleyip de şey yaptığın zaman
Ya ben kendime besilik de ayırırım.
ha, yani sen şimdi sen şimdi bunu doksan beş alırsın.
Benim benim bu ayarda danalarım da var.
Yarın bir gün yüze yüz ona satarsın.
Mazot paramı oradan şey yap. Şş, tamam bir şey deme. Tamam mı abi?
Bak yüze dedik mazot paran çıktı işte ayırdık doksan beş.
Tamam oradan bir şey söyle tamam diyeceğim. Ben de hayırlıya gidek hadi.
doksan beşten gayrı, doksan beşten gayrı aşağı inme.
Olur hala niye olmasın?
Yok, yok olmaz olmaz.
Tamam oradan bana iki lira bırak o zaman.
Olmaz olmaz. Yok. Olmaz.
Bir şey de gideyim hadi.
Vallahi ben yalnız başıma onlarla öyle
Daha diyecek bir şeyim yok.
Tamam.
Şimdi düğün yapacağız.
eziyetimi çeke çeke uğraş.
Ya hala bir şey demiyorum.
Şimdi başka da elde avuçta bir şey yok.
Emeğine sağlık. Eline koluna sağlık.
Öyle.
Bir şey demiyorum. Ben de düğün yapacağım. Kurbanda da benim düğünüm var.
Düğüne ne geliriz işte, para ne atarız.
He tamam biz de.
Usta ben gidiyorum. Ne yaptınız?
Tamam biz de geliyor.
doksan doksan iki olsun diyor. doksan beş çocuk dedi, doksan beş olsun.
Ya iki lira bırak dedim doksan beşten.
Olmaz, olmaz. Yok. Ne kadar indi aşağı çocuk aşağı indi.
Tamam bir şey söyle ben tamam diyeceğim.
Şimdi anam
Olmaz. Olmaz.
doksan beşe tamam dedi.
doksana al, doksan beşe al.
Daha aşağı inersem şimdi.
Bak hala doksan beşte yemin ettim.
Atalım gidelim arabaya.
doksan beş lira desen ki yeğenim. iki ay vaat.
Yeminle yok da sen öyle yani öyle yeminle zaten yoktu da.
Şş, bir şey diyeceğim. Yeğenim iki. Şş, hala desen ki doksan beşe bir sene vadeli al gene alamam yemin ettim.
E o zaman canın sağ olsun.
Boş konuşuruz. Ha oradan dersen ki oradan dersen ki sana şunu bırakıyorum dersen tamam diyek yükleyek.
Başka yerden bulabilirsen al.
Paranı göndereyim dört beş saat sonra yükleyeyim.
Yok. Olmaz olmaz. doksan beş olsun. Buzdolabı iyi altı aylık, dört aylık, beş aylık şey satıyor yüze.
Oradan bir şey bırak hadi gideceğim abi.
Bizimkini biliyor musun?
Lafınızın üstüne laf söylemeyeceğim.
Olmaz. Yok.
Hala yemin ettim olmaz o zaman anlaşamak.
E o zaman yemeninden kalsın başka.
Neyse ben geleceğim hadi tamam. Usta.
Tamam oradan bir lira bırak bari ya. Niye inat ediyorsun hala?
Usta Recep abi. Şu benimkine de bakalım ben gidiyorum gel.
Ya bunu bitirek derdindeyim de.
O bitti bile.
doksan beşe çocuk öyle fi pazarlığını yaptı. Yaptı vallahi kendisi.
Tamam oradan bin lira bırak diyorum. Bin lira oradan bin lira.
Brahman.
Bırakmazsan canın sağ olsun.
Yok. Yok.
Uf.
Usta sen o mala ne?
Ya emmi ben ne dedim Allah'ını seversen. doksan beş dedim. Oradan bin lira bırak dedim. Sanki bana ne dedim?
Uğraşma ya. Abi vallahi karı da.
Ya.
Kocası da yok. Karı yalnız başına.
Ha emmi ben bir şey mi dedim?
Şimdi sadakamın bir milyar fazla olsun öyle mi?
Ya yok doksan beş dedi. Oradan bin lira bırak dedim ya.
Kitaptan aşağı bilmiyorlardı ya.
Bin lira bırak dedim. Sanki bana on lira pazarlık şey demedim ya.
Baksana. Şu da yarar mı sana? İkisi yarar mı bak.
Erkek mi ikisi de?
İkisi de erkek.
Sütten kesildi mi emmi bu?
Heh?
Sütten kesildi mi?
Vallahi bir buçuk aydır en kesik usta. Bunlar yemiyorlar.
Hmm. Yaramayan mal olmaz emmi de. Bunlar biraz sivri göt. O dana gibi değil. Biliyorsun daha malını.
Ya ben mal burada usta.
Şimdi mal belli. Malda sıkıntı yok. Yaramayacak mal olmaz bize de. O dana gibi değil yani. Biliyorsun daha farkındasın. Bunlar sivri göt.
Sivri göt, sivri göt dana besiye geldiği zaman götünün sivrisi kaybolur.
Ya o çocukluktan belli oluyor dananın ne olacağı.
Öyle mal değil bu usta.
Bebekken belli oluyor ne olacağı.
Öyle mal değil bu usta. Öyle mal değil.
Ne istiyorsun emmi ikisine?
İkisine mi?
He.
İkisini iki yüz on kağıda al git.
iki yüz on kağıda.
Ha.
yüz beş liraya.
Ha.
O karnın malını doksan beş almıyorum. Bunu nasıl alayım ben yüz beş liraya?
Yalan.
Efendim dede.
Kavağın ölüm sesini soluğu ne yapıyor?
Allah razı olsun. İyi ne yapayım bak Kastamonu'dayım ya.
Niye beni de çağırmadın? Ben de gezerdim seninle beraber.
Ne bileyim ben sabah mala baktım. Kahvaltı bile edemedim. Eve hiç girmeden direkt çıktım geldim ya.
İyi kavağın ölüm, iyi güle güle git yine.
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Kuş, kuş burnu alırmışsan oradan.
Ya on kilo dediler de on kilo yokmuş ya.
dört kiloymuş dört.
dört kiloymuş.
E, Vadiye, Türkan'da Vadiye galiba, onu da bilen.
Yetmez diyorsan onu almayayım olmadı. dört kilo içinde.
Usta daha varmış. Başkasında varmış.
Komşu da, komşu da varmış da.
Onu da alalım.
Üstüne de
Mal vermiyorsunuz, kuşburnu veriyorsunuz siz de.
malı kaçalım.
Malı vermeden kuşburnuyu da alamam.
E, alamaz, hamdolsun usta. Şuna kaça yararsan usta?
İkisi mi?
Malı vermir mi?
İkisi.
Vallahi konuş.
İyi, alıcı gözüyle bak, ben gideceğim. Benim köyde işim var.
Ama ya benim de işim var. Ben de gideceğim de.
Ya bizim tabucular geldi, o işim var.
O da çok işkembeli bu mal ya.
Başka
Baksana karnına.
işkemeliyse kalsın usta. Pazar açınca satarlar. Hiç uğraşmayalım hadi.
Dur ya pazarlık eliyle.
Dede bir şey diyor mu? Alayım mı? dört kilo varmış.
Aya yok dört kilo ne olacak ki?
Usta şu komşuda da varmış.
Varsa fazla varsa al.
Tamam tamam dede, bakayım olursa alırım.
Komşularından bulsun karı.
Tamam bakayım varsa alırım tamam.
Haydi onlara da selam söyleyin.
Sağ ol da.
Aleykümselam, hadi güle güle.
Aleykümselam. Hadi usta.
Emmi güzel bir şey dersen alak.
He?
Yarar mal bize yarar.
He?
Mal yarar, yaramayacak mal olmaz.
Kaç deyin?
Sen diyeceksin emmi, mal senin.
Ben dedim sen diyeceksin.
Ben ne diyeyim emmi?
Sana kaç yarar ikisi?
Kaç lira diyorsun sen?
iki yüz on al dedim.
Çok diyorsun da.
Çok demeyin abi, ne yaşar?
Vallahi çok diyorsun ama niye demesin?
Ya sen o danaya bakma usta.
yüz beş lira.
E, yüz beş lira. E şu kaç lira dayı? Simente.
Buradan ha doksan beş lira o desen. yetmiş beşte bunu sayak emmi.
La usta yetmiş beşe doksan beşe neyim ben abi ya. Pazar haftaya neyin açılır?
Bundan o bir mi emmi?
Ha?
Bu malla o bir mi?
Olsun usta ben veremem.
Şu malla şu mal bir mi emmi? yüz.
Ya bir değil, ben bir demiyorum. Usta demiyorum ben, bir demiyorum.
Şu malla şu bir mi? E ben az mı dedim emmi?
Al dedin.
doksan beş bunu saydım, yetmiş beş de onu saydım.
Ya, ya o paralarını emremem usta ben. Veremem.
Niye niye?
Bu süt emiyor, o süt emiyormuş da.
Onu demiyorum ben, senin malını diyorum.
Yok yok tamam ben süt...
Ondan kıyaslamıyorum, bundan diyorum.
Yok yok ben bir şey demiyorum. Vallahi ben köye gidiyorum usta. Alıcı gözüyle bak. Babamla bak.
Alıcı gözünden baktım ben. Dediğim fiyat o işte.
yüz olsa yüz yetmiş beş öyle mi? yüz yetmiş.
He.
Ya, ya o paralarını emremem.
Ne diyeceksin, neye vereceksin?
Dedim usta ben.
Neye vereceksin de?
Alo. Vallahi köye gideceğim ya. Buzolara gel, gelmiş de seninkiler. Oğlu gelmiş de ona bakıyorsun da.
Ya ağamın ineklerini alan vardı ya.
Allah.
Ya yok aşağı Kargulu. Nereydi ustasın köy?
Sulova ya.
Suluvala, Suluvala, Suluvala.
Hadi. Türkan hacı da kış bir de getir alacak.
Ha ha. Ha ha. Ya ona doksan dört dedi. Ona da doksan beşe veririz dediler. yüz kağıttan aşağı vermiyorlardı. Göbel de doksan beşe veririz dedi.
Ha.
Bu da doksan dört alayım.
Üstünü, üstünü daha donduruyor.
Bir milyar bırak diyor. Benimkilere bakıyor da.
E?
Aleykümselam, onda selam var.
Emmi. Bak ben seni oyalamayayım o zaman. Acelem varsa. Tamam mı? doksan beş o, yetmiş beş o, yüz yetmiş lira.
Ya
Oraya beş lira daha koyuyorum, yüz yetmiş beş lira, tamam. beş lira daha koydum oraya.
ya ya yüz yetmiş beşe ne olmaz usta.
beş lira daha koydum ya oraya.
Ya ya yüz yetmiş beşe ne olmaz usta. Ben şunu yüz kağıda ne ben ya. Ne?
Kaç, kaç kağıdı vereceksin onu?
yüz yirmiye verin onu.
yüz yirmiye.
Ha.
O binde doksan lira mı sayıyorsun?
Bilmem abi onu yüz yirmiye aşağı bilmem.
yüz yirmi çok diyorsun değil mi? Bu kaç aylık?
Vallahi bunlar bilmiyorum kaç aylık olduğunu ya.
beş altı aylık.
Olma, asıl olmadı, olmadı.
altı ay olmadı, beş aylık anca.
Olmadı. Vardı vardı. dört, dört aylık, beş aylık.
He.
Şundan daha yaşı ufak bunlar.
dört beş aylık anca. He, daha ufak.
Ufak.
Hani o ederi o emmi şimdi sende.
He?
doksan beş o yetmiş beş o ederi o yani.
Yo yo.
Öldürmedim ben malını.
Öldürmedin. Öldüm, öldürmez. Allah razı olsun. Usta mal meydan.
Senden de Allah razı olsun ama ben de az bir şey demedim yani.
Ya o paraların evi.
Az bir şey demedim emmi. Vallahi az bir şey demedim.
Yok yok.
yüz yirmi liralık mal değil emmi. yüz yirmi lira ne yapıyorsun? Malın güzel, bir şey demiyorum.
Bunlar sütten kesildi usta.
Bunun götü sivri, farkında mısın?
Ya olsun. O iyi olur usta. Daha yaşı ufak onun. Ufak ufak.
Tamam, biz de iyi etmenin derdindeyiz.
Sen.
doksan beş bu, yetmiş beş bu, yüz yetmiş. beş lira daha koyuyorum, yüz yetmiş beş.
Ya.
Daha ne diyeyim emmi?
Ya ya ya. O paralarını veremem usta.
Hangi paraları vereceğim başka? He.
iki yüz kağıda ikisini al gel.
Ya ne iki yüz emmi ya?
iki yüz de olursa al gel.
Ne iki yüz emmi ya?
Böyle olur. İlk, sana aşağı olmaz usta.
yüz yetmiş beş lira iyi.
Ya ya ya. iki yüz alırsan onu al. İkisini al.
yüz seksen liraya veremem mi?
He?
yüz seksen liraya veremem mi?
Ya veremem usta. Ya.
yüz seksene de.
Ya ya.
yüz lira. Şşş. Büyük dana yüz lira. Bak büyük dana dediğim beş aylık dana. yüz lira. O birinde de seksen, yüz seksen.
Ya ya olmaz.
Tamam emmi, canın sağ olsun o zaman, ne diyeyim.
De, ya, yap, şunu yapalım.
Tamam ben buradan yürüyerek giderim. Sen git, ben seni oyalamayayım.
Ben köye git, ben seni getiririm caminin yanına.
Yok yok ben geze, ben yürüyüş yapıyorum. Benim telefonda uygulama.
Bunu da mı almıyoruz?
Ya bir bakayım derlerse.
Sen kaç alacaksın diyorsun şimdi benimkileri?
Ya vermiyorsun ki.
yüz seksene.
Vallahi üzüyorsun beni.
Abi ben gideceğim, bir şey diyorsunuz mu? Şş, ben Kastamonu'ya geç kalıyorum hala.
Vallahi çocuğun düdüğünü alırsa, olmasa yerine bağladım şimdi.
Bak abim bir şey dedi. Bak ben dedim tamam o zaman dedi, beş yüz lira kesiyorum oradan dedi. Tamam mı? O zaman öyle yap. Sen de o kadar da geri çevirme beni, tamam mı? Hayırlı olsun, hadi I B A N'ını göster atayım hadi. Gene dediğinizi diyorum beş yüz lira da. Tamam mı abi, hayırlı uğurlu olsun.
Kaça diyor?
doksan dört buçuk.
Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun. Daha da bir şey deme abi. Ya sen de.
Yoludu.
Şeye yemin etti ya doksan beşe.
Tamam al o kadar da bak şey yapma. Razılıkla ver ya. Şeyle gönülsüz olursa vallahi almayak. Bir şey demiyorum, oradan beş yüz lira dedik sanki. Gönülsüz olacaksa almam.
Yok oğlum, şey de zaten satmaya şit besledik de biz bunu.
He. He.
Çımız acık da bizim düdüğümüz lokma bizim düdüğümüz de şit.
Tamam bak abim bir şey dedi, oradan daha bir şey demiyor. Sen de deme. Tamam.
E, tamam o zaman.
Tamam hayırlı uğurlu olsun de I B A N'ını göster abi sen bana.
Benim I B A N atayım, Ender'e göndereceğim mi zaten? Benim I B A N'ı vereyim, Ender'e göndereceğim mi zaten?
Tamam bir şey yap.
Fotoğrafı var mı I B A N'ın?
Aşağı şey yaparız.
Usta.
Buyur emmi.
Ne oldu? Bir milyara mı kaldı iş?
Ya yok ya beş yüz.